Olmadı çocuklar ya. Beceremedim. Yani müdür Dilaver beni karizmasıyla ezdi geçti.
Boş verin hocam, olur böyle şeyler.
Olur.
Of of. Ben kocaman bir hiçim çocuklar. Kocaman bir hiç. Benden hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey.
Hocam bu kadar küçük düşürmeyin kendinizi. Bence de.
Allah aşkına çocuklar ya. Bugüne kadar hangi öğrenci benim sözümü dinlemiş?
Biz hocam.
Biz.
Ben geldim. Temizlik işi ne oldu?
Öğle tatilinde.
Hocam nasılsınız?
Çok kötüyüm Ayşegül. Bildiğin gibi değil.
Eyvah, inşallah bulaşmamıştır.
Ayşegül, derhal masamı temizle. Öğlen arkadaşlarımla yemek yiyeceğiz. Pırıl pırıl olsun.
Ya hocam bir şey söyleyin şu Tuğçe'ye.
Tuğçe, kızım çok ayıp. Gidin kendi masanızı kendiniz temizleyin. Hadi.
Tamam peki Hulki Hoca, hemen gidiyoruz.
Hadi canım hadi.
Hocam gördünüz mü? Bir lafınızda neler yaptırdınız.
Evet. Ben yaptım değil mi? Ben yaptım ya. Cidden bayağı etkili konuştum ya.
Hem de nasıl? Siz şimdi bu gazla öğrenci haklarının savunuculuğunu bir kez daha üstlenirsiniz değil mi hocam?
Evet. Üstlenirim. Üstlenirim çocuklar.
Yürüyün hocam.
Çocuklar, çok fena gaza geldim.
Yürüyün hocam.
Sağ olun. Hulki Hoca geliyor. Bekle beni Dilo.
En büyük Hulki Hoca, başka büyük yok.
Hulki Hoca'ya da sihir gücü bulaştırdı. Ne yapacağım şimdi ben?
En büyük Hulki Hoca.
Evladım yavaş. Çocuklar bina içinde top oynamayın, top oynamayın. <laughs> Bu okulda artık disiplin benden sorulur. Oğlum Dilo, bittin oğlum sen, bittin.
Bakmasana, yardım etsene ya. Çek, çek işte, ya yürü ya. Çek oğlum. Çek. Ne oldu biraz önce?
Oh.
Allah Allah ya.
Alo, Melda hala.
Alo, Ayşegül?
Melda hala, başım çok fena dertte.
Ayşegül, sen odanda değil misin?
Yo, ben dayanamadım okula geldim. Ya Melda hala, benim parmağım Hulki Hoca'ya hapşırdı. Ya ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi sana şunu söyleyeyim. Başın cidden çok fena dertte. Sonra da kaptığın gibi Hulki Hoca'yı buraya getir. Çünkü doktora götürmemiz lazım. Anladın mı beni? Acele et.
Şimdi Bodrum'da olmak vardı. Orada çiçeklerimi sulayıp onlara şarkılar söylemek vardı. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Selda'nın sesi yankılandı.
Hmm.
Şimdi beni iyi dinle Dilo.
Hulki Hoca, kapıyı vurdun mu sen?
Kapıyı vurmadım. Onun yerine <clears throat> yumruğumu vuruyorum masaya işte böyle.
Hulki Hoca, sen kendini Hulk zannettin galiba. Bir de suratını yeşile boya da tam olsun.
Bana bak Dilo. Öğrencileri temizlik işinde kullanmayacaksın bundan sonra. İşte o kadar.
Kullanacağım.
Kullanmayacaksın.
Kullanacağım, kullanacağım, kullanacağım.
Bana bak Dilo. Karşımda öyle papağan gibi aynı kelimeyi tekrar edip durma.
Ne gibi?
Papağan gibi. <laughs> Allah'ım. Allah'ım korktum başıma geldi. Ben kendime olan güvenimi kazanırım zannediyordum. Allah'ım meğer ben deliriyormuşum. Şimdi tamamen delirdim. Müdür Dilaver'i papağan diye görüyorum. Ben bittim. Ben mahvoldum.
Benim adım Dilo. Benim adım Dilo. Acıların müdürüyüm, acıların müdürüyüm.
Asıl ben mahvoldum. Düşün Ayşegül, düşün, bir şeyler yap. Bir kere Hulki Hoca'nın gerçekleri görmesini engellemem lazım. Her şeye pembe gözlüklerle bakmasını sağlamalıyım. O zaman...
Aa, ne güzel. Müdür bey bana hediye olarak çok güzel bir papağan almış. Kendisi de herhalde maaşıma zam yapmaya gitti. Hava ne güzel. İnsanlar ne güzel. Aa, merhaba Ayşegül. Merhaba güzel insan. Hava ne güzel. Kuşlar ne güzel.
Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz.
Nereye Ayşegül? Dur tahmin edeyim. 5 yıldızlı güzel bir tatil köyüne mi gideceğiz? Yoksa çok güzel bir dünya turuna mı çıkacağız? Aa.
Ah Ayşegül ah, ben sana okula gitme dediysem bir bildiğim var değil mi?
Kahrediyor Selda beni, acıların müdürüyüm.
Ay. Duyuyorsunuz değil mi? Canım Dilaverim benim aşkım yüzünden arabeske sardı.
Ah, ne kadar şanslıyım. Yanımda 3 tane güzel bayan. Ah, ben Charlie olmalıyım. Sizler de meleklerim. Charlie olmak ne güzel.
Hadi, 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 hadi.
Kahrediyor Selda beni, acıların müdürüyüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.